Kaderini okuyorum. 4-10 Ağustos haftasına hoş geldiniz. Yani Kaderini Okuyorum serisiyle. Gerçeğin kapısı açılacak ama herkes bunu asla kaldıramayacak, bilginiz olsun. Şimdi astrolojik genel yorumlarıyla başlayacağım. Dünyayı neler bekliyor buna geleceğim. Ve her şeye gireceğiz, burçlar dahil. Ki zaten 4-6 Ağustos'ta Mars Başak'ın son derecelerini yaşayacağız. Bu dereceler sistemsel olarak tıkanıklık, zihinsel bulanıklık, aynı zamanda ayrıntılarda boğulma neden olmuyor enerjisiyle yüklüdür. Bunu asla unutmayın. Ki olası temalara geldim. Özellikle 6 ile 7 arası özellikle. Çözülemeyen detaylar, sağlıkta tekrarlayan rahatsızlıklar, yapıyorum ama sonuç çıkmıyor hissi, sürekli çalışan ama tatmin olmayan bireyler vurgusu fazla olacak. Bu enerji bizi sabır sınavına sokacak, bilginiz olsun. Bu iş olmuyor ne dediğiniz her konuda gerçekle yüzleşmeyi seçin. Çünkü Başak Burcu'nun yönettiği alanlar sağlık, temizlik, günlük düzen, organizasyon ve görev ve hizmettir. Aynı zamanda köleliktir. Bilginiz olsun. Ha bu arada senden de bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olmayı asla ama asla unutma. Çünkü çok fazla emek veriyorum. Bunun hazırlığı, yani sen beni yarım saat görüyorsun ama emin ol o yarım saatlik videonun en az 4 saat hazırlığı var, editi var, o su var, bu su var, şu su var ki her şeyi tek tek elimle not alıyorum. Bu yüzden kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de lütfen unutma. Senden bir ricam var ve sana şunu da söyleyeceğim. Gerçekleri görmeye niyet ettim bu hafta. Yazmayı da unutma çünkü bu hafta gerçeklerin ortaya çıkmak zorunda olduğu ve görmemiz gerektiği bir hafta olacak. Yoksa yanlış kararlar verebilirsin. Bilgin olsun. 12 burcu da anlatacağım, biliyorsun zaten. Venüs Jüpiter'e, Yengeç burcuna yaklaşmaya doğru giden bir kavuşumu var. 9-6 Ağustos arasında çok fazla olacak. Sabırlı ilerleyen bir etki olacak. Venüs ve Jüpiter biliyorsunuz Yengeç burcunda iyicildir aslında. Ve ama bu hafta tam olarak kavuşmayacaklar ki zaten dolunay da var bu hafta. Onu da söyleyeyim de. Şimdi bunun ne demek olduğuna geleceğim. Güzel şeyler olacak ama hemen olmayacak. Bekleyene gelecek, bilginiz olsun. Sabredene gelecek. Sabredene ödül olacak, bilginiz olsun. Özellikle bu dönem ailenizle barışmak, özellikle bu dediğim günlerde, işte ilişkilerde kırgınlıkları düzeltmek istiyorsanız sanat, ev, yemek, ev dekorasyonu, yazı gibi alanlarla alakalı uğraşmak istiyorsanız 6 ile 9'u gayet iyi. Annelik, hamilelik durumları ve kadının sağlığıyla alakalı durumlar gündeminize gelebilir. Gündeminize alabilirsiniz. Ha şöyle bir şey var. Bağımlı ilişkilere dikkat etmeniz gereken iki tarih 6 ile 9 arası. Onu da size söyleyeyim. Mars teraziye geçecek 7 Ağustos tarihinde. Biliyorsunuz Mars terazi burcunu hiç sevmez, habitatını gösteremez. Bu savaşın zarafetle yapılmaya çalışılacağı ama içerisinin çürüdüyse dışının parlamayacağı bir Enerji durumunu aslında bize anlatıyor. Pasif agresif tavırlar, gülümseyerek laf sokma durumları, işte barış isteyen ama öfkesini bastıran kişilerin özellikle bu dönemde patlamaya başlayacağını göreceğiz. Ki özellikle hukuksal süreçlerle alakalı durumlar da olabilir. Adalet sistemine dair eleştiriler de çıkabilir bu dünyada. Bilginiz olsun ki estetik operasyon yaptırmayı düşünüyorsanız aceleci lütfen davranmayın. Çünkü estetik operasyonlarda acelecilik vurgusu veriyor. Barış istiyorsanız savaşmayı değil uzlaşmayı seçeceksiniz ama önce savaşıp yani hem meydanda yenmelisiniz ki masada da yenebilin. Mars-Uranüs üçgeni var 8 Ağustos tarihinde ki zaten Dolunay'da onun da etkisine geleceğim. Bu Mars-Uranüs üçgeni ani özgürlük hamlelerini getirecek. Yani ani özgürleşme temasını bize çok fazla verecek. Ki biz zaten bir ilişkinin ani bitişi, işte iş değişikliği, taşınma kararı gibi gibi radikal kararlar almak için ya da atıyorum diyete başlamak için çok güzel bir dönem aslında, bilginiz olsun ki yeter artık diyebilirsiniz artık etrafınızda kim var ise. Ama kurtulmak istediğiniz şeyin ne olduğuna karar vermeniz ve cesaretinizin toparlanmış olması gerekiyor ki 8 Ağustos çok güzel tarih. Şimdi 9 Ağustos'ta Kova burcuna dolunay gerçekleşecek 17 derece sularında. 17 miydi 15 miydi tam öyle bir şeydi. Aslan burcunda zaten güneşimiz var. İşte bir de bunun üzerine işte Merkür şey yapacak filan, işte uzun meseleler. Şimdi bu genel olarak etkisine geleceğim. Birey olarak toplum arasındaki düzenin karşı karşıya gelmesi demek ki bu dolunay seni zihninle yüceltir ya da kalabalığın ortasında yalnızlaştırır diyebilirim. Ki pozitif etkileri var. Özellikle başarı, akademik aydınlanma, fikri aydınlanmalar ya da görünürlüğünüzle alakalı iyi gelişmeler söz konusu olabilir ve bir anda çözüm vurgusu fazla olacak. Duru görü, içsel aydınlanmalar yaşanılabilir. İyi olarak bu dolunayın etkisi tabii ki 15 gün daha devam eder. Ama zihinsel patlama, işte panik atak, ani krizler, işte cinnet, felç riski, akciğer, kalp rahatsızlıkları, duygusal çöküş, düşmanların ortaya çıkması, kalabalıkta yaşanan tartışmalar, sosyal kavgalar, elektrik ve internet sistemlerinde arıza gibi problemler getirebilir. Bu genel olarak sizi etkileyeceğini düşünüyorum ama Kova dolunayı zihni açacak ama taşımayanı da yakacak, bilginiz olsun ki ayın <clears throat> 9'unda ve 10'unda Mars-Satürn karşıtlığı da var. Bu dolunayla beraber aslında olacak olan bir şey de. Ya burada aslında bir kriz kapısı gibi gözüken, bir kriz gibi gözüken bir hayır var aslında. Bir problemin bitişi vurgusu fazla. Neden? Çünkü sabır ve öfke dengesini tutarsan, patlamazsan ama patlayacak gibi de pıs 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 az verirsen çok güzel. Ha, kırgınlıklarını krizle ortaya çıkacak, burada susmayacak ama ona göre davranacağını unutma. Ki zaten genel olarak kamu spotu olarak söyleyeyim. Bu hafta zaten sabrına hakim olan, kendi öfkesini kontrollü bir şekilde gösteren zaten kazanacak. Bilginiz olsun. Şimdi dünya etkisine geliyoruz. Ha bu arada eğer hala beğenmediysen ve kanalıma abone olmadıysan lütfen abone olmayı da unutma ve beğen. Şimdi dünya etkilerine geliyoruz. Dünya etkilerini konuşacağız. Bilginiz olsun. Ardından da burçlar geliyor. Şimdi Özellikle anlaşmaların bozulması, ateşkeslerin ihlal edilmesi ve siyasi ittifaklar, yeni koalisyonlar, ticari anlaşmalar ve liderlerin beklenmedik çıkışları çok fazla olacak. Özellikle toplumsal protesto vurgusu dünyada çok fazla. Bilginiz olsun, dini ve ideolojik tartışmaların vurgusu çok fazla olacak. Ve bu dönemde yeni bir siyasi figürün, yeni bir liderin ortaya çıkması çok olası. Ekonomik alana geldiğimizde ise finansal sistemde çöküş korkusuyla alakalı bir spekülatif bir kriz olacağını düşünüyorum. Kripto borsalarıyla alakalı bir dalgalanma vurgusunun fazla olacağını düşünüyorum. Dolar altın dengesiyle alakalı bir ani satış, ani dengesizlik vurgusu var. Tarım, gıda, emlak piyasasıyla alakalı hareketlilik vurgusu fazla. <coughs> Ay kusura bakmayın. Bakın o kadar emek veriyorum, hastayım ha. Su ve elektrikle alakalı krizlerin gerçekleşeceği belli. Havayla alakalı durumlar da olacak zaten. Ve hayvansal hastalıklar, zoonotik sıkıntılar, sıcaklık karşı alakalı orman yangınları olacak ama sıcaklık düşüşleriyle alakalı da bir şeyler olacak. Sıkıntılar olabilir. Özellikle boğulma riski de fazla olacak. Bilginiz olsun. Gökyüzüyle alakalı böyle cisim düşmesi ya da cisim görme gibi vurgunları bekliyorum ki çatlak ya da bir şeyle alakalı evlerin boşaltılması vurgusu konuşulabilir. Ama şunu söyleyeceğim, daha fabrika gibi yerlerin de yanma riski var. Onu da bilginiz olsun. Depremler vurgusu maalesef var. Akdeniz, Ege, Marmara, Asya ve Amerika kıtasıyla alakalı haberler gelecek ve zehirlenen insanları görebiliriz. Bir madde esnasında zehirlenen insanları da görebiliriz bu arada. Bunu da söyleyeyim. Lağımlara dikkat edilsin. Lağımlardan bir şey çıkacak. Ki psikolojik olarak zorlanıklığın fazla olacağı bir şey olacak. Sanatçıların, yazarların, fikir insanların öne çıkışlarıyla alakalı bir toplumsal ahlak tartışmaları, ifşalar, işte skandallar söz konusu olabilir ve bu hafta bazı insanlar, özellikle gençler gitmek isteyebilir. Anladınız siz. Bu tarz gitmeye istekleriyle alakalı haberlerin fazla olacağı da belli. Yani bir şey söyleyeceğim. Allah yardımcımız olsun. Çünkü gençler çok önemli. Gençler çok fazla önemli. Şimdi burçlara geleceğiz. Ama şunu söyleyeceğim. Aniden ben kendimi seviyorum isteği fazla olursa hiç şaşırma. Hiç şaşırma. Ha, bu arada şunu söylemeyi unutmayayım. Ruhsal dönüşümle alakalı durumlar da var. Rüyalar yoluyla mesaj alınacak. İçimden doğan geçecek, gerçek olabilir. Gerçek olduğu kafasına gelirsen hiç şaşırma ama kalabalıklar içerisinde yalnızlaşacaksın. Meditasyon, içsel inziva ve gözyaşıyla gelen arınma teması da fazla olacak. Şimdi sen önce bir kendine bir nefes al, yanına kağıt kalemini al, yükselenini, ayını ve güneşini not al. Ona göre yorumları izle. Tabii ki genel yorumlar bunlar, biliyorsun. Asıl sonuç harita analizinden çıkar, harita yorumundan çıkar, bilginiz olsun. Ay.
Yorulduk. Yorulduk, vallahi yorulduk. Şimdi 4-10 Ağustos haftası birazcık burç özelinde çok özel etkiler barındırıyor. Tabii genel etkileri anlattım ama şimdi burç özelinde anlatıyorum. Lütfen. Bakın. Bunun genel yorum olduğunu bilerek dinleyin ve bir de aklıma gelmişken de söyleyeyim. Satürn'ünüzün hangi evde olduğunu ve hangi burçta olduğunu da bilin. Çünkü asıl son sözü Satürn söyleyecek. Tamam? Bakın. Yani Satürn bu hafta çok önemli bir yerde. Şimdi Koç burçlarına geldiğimizde ise işte yükseleniniz, ayınız dahil. Siz zaten hep bir savaşçısınız ama bu hafta savaşmak değil, uzlaşmak seni kurtaracak, bilgin olsun. Ki partnerle geçmişten gelen bir kırgınlık gündeme gelecek. Evliysen karşı tarafın içine attığı şeyler patlayabilir, problem sana çıkartabilir. Bekarsan da ani bir tanışma ve heyecan duyacaksın ama aynı hızla da geri çekileceksin. Bu ihtimal çok fazla olacak. Dolunay seni arkadaşlıklar, sosyal çevre, gelecek planların konusunda sarsabilir. Ben gerçekten kimim, beni gerçekten kim destekliyor, beni gerçekten kim seviyor diye sorgulayacaksın. Hayal kırıklıkları iyidir, gerçek dostları ve şerefsizleri gösterir. İş hayatında bir proje sonlanabilir bu arada ya da bir ekipten ayrılma, ekibin ayrılan kişinin görevinin sana kakılması vurgusu var. İş yerinde fikir tartışmaları, mesleki ego savaşları tetiklenebilir. Lütfen lafını alttan alttan sok, açık açık sokma. Ha, beklediğin bir para ya da beklediğin bir şey geç kalabilir ya da bu hafta hiç gelmeyebilir. Hiç şaşırma. Mars-Uranüs üçgeni teknolojik arıza, araç, evde arıza gibi, araç arızası gibi problemlerden dolayı ani bir harcama vurgusu veriyor. Ama şöyle bir şey yapayım. Dost sandığın biri düşmanın gibi davranabilir. Düşmanın gibi zannettiğin biri sana dost zannedebilir. Ay işte anladın sen. Herkes omurgalı değildir sen gibi. Şimdi boğa burçlarına geldiğimizde ise boğa burçları bu hafta kökten bir sarsılma yaşayacak. Ama öncelikle köklenmek için yerinizden sökülmeniz lazım. O sarsıntıyı yaşayıp bir yıkılacaksınız. Aile, aşk arasında kalacaksınız. Partnerinizin ailenize ya da sizin aile değerlerine karşı çıkabilme ihtimali yüksek. Bekarsanız geçmişten gelen bir tanıdıkla yeniden bir görüşme olacak ama bu sadece bir sınav. Aman güvenmeyin. Dolunay sizi ben kimim, neye sahibim, neyim var konularında ciddi bir şekilde sorguya itecek, bilginiz olsun. Özellikle ev, yerleşim, güvenlik, anneyle olan ilişkiler, içsel çözülmeler yaşanılacak, bilginiz olsun. Günlük hayata baktığımızda ise evde değişim ihtiyacı doğacak, tadilat, taşınma kararı, aileden ayrılma arzusu, iş değiştirme arzusu, iş yerinde ben artık burada yapamıyorumdan kaynaklı iş değiştirme isteği, iş bakma durumları, hatta kabul durumları çok fazla olabilir. Ha, Ailenin borçları çıkabilir, bilginiz olsun. Ha, özellikle bir mülk paylaşımı ya da mülkten gelecek olan bir para vurgusu var. Venüs-Jüpiter etkisi bu alanda şifa verecek maddi kaynaklarla alakalı, bilginiz olsun. Ki kadersel temanıza da geldim. Şunu da söyleyeyim. Güvendiğiniz yuva artık sizi boğuyor ama artık kendi yuvanızı kurmaktan başka şansınız yok. Bunu asla unutmayın. İkizler Burcu'na geldiğimizde ise ay vallahi yoruluyorum. Bakın beğenin. Sen çok şey biliyorsun ama bazı şeyleri ilk defa hissedeceksin. Aklın bu sefer değil, kalbin çalışacak. Aşkta iletişim krizlerine dikkat etmen lazım. Partnerin seni anlamıyor gibi görünebilir ama belki de sen anlatamıyorsun. Bir buraya düşün. Bekarsan internet ya da sosyal ortamlardan gelen biri senin dikkatini çekebilir. Bilgin olsun ama yanıltıcı olabilir. Ona göre çok dikkatli davran. Zihin yorgunluğu çok yüksek olacak. Ay Merkür karşıtlığı var zaten haftanın başında. İçsel çelişkilere seni çok fazla sokacak. Yazmak, konuşmak, anlatmak iyileştirici ama hiçbir şey yapmak istemeyeceksin. Tembel moddasın. Bilgin olsun. Ki günlük hayatında ulaşımda aksamalar, teknolojik cihaz arızaları, veri kayıpları olabilir. Yanlış mesaj atabilirsin, yanlış anlaşılmalar söz konusu olacak, lak lak. Ya da eski bir sırrının ortaya çıkması ya da eski bir sırrın ortaya çıkmasından kaynaklı duyguların yıkılması vurgusu fazla olacak. Harcamalarını kontrol etmezsen özellikle 9'una doğru, 9'undan sonra ciddi bir pişmanlık yaşayabilirsin. Ama bak ben sana söyleyeyim, cüzdan kaybı, işte kimlik kaybı gibi gibi şeylere dikkat et. Atıyorum ödediğini zannettiğin bir faturayı ödememişsindir. Bir şok yaşatabilir sana. Hiç şaşırma derim. Bir temaya geldiğimizde ise bir cümleyle herhangi bir ilişkini bitirebilirsin. Ya susarsan da seni sonsuza kadar da değersiz bir şekilde görecekler. Bence konuş, bitir. Şimdi diğer burçlara yavaş yavaş geliyoruz. Bir bence nasılsın, iyi misin? Bunu da bir yorumlara yazmayı unutma. Bence iyi olmaya başladın. Tamam, hafta iyi gibi gözüküyor ama kötü gibi de. Ama kötü gibiyken de iyi gibi de farkındayım. Maalesef çünkü yani gökyüzünün olayı zaten budur. Bunu asla unutmayın. İyi şey yok mu diyorsunuz? İyi şeyler de var, kötü şeyler de var. Böyle düşünün. Okey? Yani kötüsü de var, iyisi de var. Ben her zaman derim. Kötü enerji daha kolay ortaya çıkar. Yani daha kolay yaşanır. Çünkü öyledir. Çünkü dünya negatif bir yerdir. Siz bunu asla unutmayın. Biz cennette yaşamıyoruz. O yüzden tak diye pozitif şeyler yaşanmıyor. Okey? Yengeç burcuna geldiğimizde yengeçler, siz biliyorsunuz her zaman herkesi koruyorsunuz ama bu hafta kendini koruman gerektiğini fark edeceksin. Bilgin olsun. Yani koru artık kendini ya. El alemi artık şey yapma. Benden söylemesi. Ki Venüs ve Jüpiter'in birbirine yaklaşan kavuşuma doğru gitmesi ilişkilerde şefkat ve iyileşme alanını açacak. Evliyseniz ya da bir partneriniz varsa aşılacak olan bir sınavdan sonra biz bir ekibiz, biz iyi ki de beraberiz diyebilirsiniz. Bekarsanız biriyle yoğun duygular başlayabilir ama bağlanmamaya dikkat etmelisin, bilgin olsun. Bunu yapman çok önemli. Ki Dolunay zaten sizi içsel güvenlik, bağımlılıklar ve maddi manevi bağlılıklar konusunda sarsacak. Hiç unutmayın. Ben bunu niye bu kadar tuttum, niye bırakamadım dedirtecek. İşte bu hafta Bu soru kafanda sürekli vızır vızır dolanacak. Evde, ailede, eşyalarda, hayatta bir yenileme enerjisi var. Ama eski eşyan bozulabilir. Eşyalar üzerinden olan duygusal bağını keşfedebilirsin, fark edebilirsin. Maddi olarak ise bir maddi destek vurgusu fazla ama kullanacağın alan daha güvenle alakalı, daha duygusallıkla alakalı olacak. Yani örnek evini düzenlemek, işte aileye destek olmak ya da birini mutlu etmek gibi olabilir. Ha, bu arada ben niye mutlu değilim sorusu da bu para harcama döneminde ortaya çıkar bence. Ki bence birine hayır dediğin an bu hafta kimsenin seni sevmemiş olduğunu fark edeceksin, bilgin olsun. Bunun yaşadığı psikolojik yıkımı atlatacağına eminim ama ayın 9'una kadar girecek. Aslan Burcu'na geldiğimizde ise siz bu hafta ışık saçacaksınız ama sizin yalnız kaldığınızı asla ama asla kimse görmeyecek. Çünkü bu hafta içinizdeki yalnızlık bağıracak. Güneş sizin burcunuzda ama karşınızda bir dolunay gerçekleşecek, bilginiz olsun. Aşk ilişkilerine ve benlik ilişkilerinde ben ne veriyorum, ben ne alıyorum dengesizliği netleşecek. Asla unutmayın. Evliyseniz ego savaşlarına dikkat edin. Bekarsanız biri sizi çok beğeniyor ama başka bir yerde arıyorsun asıl seni seven kişiyi. Bunu asla unutma. Ki Aslan Kova aksı seni topluluk içerisinde yalnız hissettirebilir ama insanlarla beraber olacak. Onca alkıştan <laughs> sonra eve geldiğinde ben niye sessizim ve niye sustum sorusunu sorma cesaretinde de bulunacaksın, bilgin olsun. Günlük hayata geldiğimizde ise bir etkinlikte ya da bir sosyal ortamda ya da iş çevresinde parlamak isteyeceksin ama eleştiriye de açık olman lazım, bilgin olsun. Ki söylediklerinin yanlış anlaşılmasına sebebiyet verecek olan etkileşimler de var gökyüzünde, onu da sana söyleyeyim. Kendine yaptığın harcamalarda lütfen aşırıya kaçmaman gerekiyor, bilgin olsun. İmaj, saç, kıyafet, estetik gibi konular gündeme gelecek ama acele karar verme, bilgin olsun. Acele karar verirsen kötü sonuçlar alacaksın, benden söylemesi. Ki bu tema şu. Aslında bu haftanın genel teması şu. Çok güçlüsün, çok yalnız kaldın. Azıcık talep et ki insanlar sana değer versin. Başak burçlarına geldiğimizde ise sen çok uzun süredir bir şeyleri düzeltiyorsun, bir şeyleri yapmaya çalışıyorsun ama bu hafta fark edeceksin ki bazı şeyler bozulmaya ihtiyaç duymuyor. Duyuyor pardon, ne duymuyorsun. Bırak sal gitsin ya. Yenisini alırsın. Bak yenisini alırsın, yenisini yaparsın. Ki partnerine karşı çok fazla sorumluluk yüklenmiş olabilirsin. Bu hafta ben de yoruldum diyeceksin. Ve bunun tartışması çıkacak. Bekarsan bir flört karşısında bu kadar mı üstüme düşünüyor ya? Çok salakça geliyor, İnanmıyorum ben bu kişiye dersen hiç şaşırma. Ben ilişkiye başlamamanız tavsiyesini vereceğim. Ki bu hafta içsel olarak tükenmişlik sendromu yaşayacaksınız. Zihin yorgunluğu, titizliğin yetersizlik hissi, işte bir eksiklik, ya bir gözünden kaçtı hissi vardır ya, bunu çok fazla yaşayacaksın.
Ama sana şunu söyleyeceğim. Bu senin için bir öğretici bir şey. Bunu asla unutma. Detaylarda boğulma. Azıcık sal gitsin. İşlerde gecikmeler, işte unutulan evraklar olabilir ama bu hafta zihnini dinlendirmek zorundasın. Yoksa çok daha fazla hata yapacaksın. Dinlendirmeyeceğini düşündüğüm için de bunları yaşayacağını düşünüyorum. Bilgin olsun ki özellikle 7'sine kadar çok fazla olacak. Küçük bir ödeme gecikmesi büyük bir sorun yaratabilir. Maaş, sigorta, işte sağlık giderleri fazla olacak ve ev harcamaları fazla olacak, bilginiz olsun ki kadersel temanız da şu aslında bu hafta, işte bir görevi bırakmazsan kendin hayatını yaşayamayacaksın ve bu hafta o görevi bırakma cesaretin olmak zorunda ki zaten ayın 9'una doğru bunu yaşayacaksın, bilgin olsun. Terazi burcuna geldiğimizde ise sen bu hafta herkese adil olmaya çalışacaksın ama sonunda fark edeceksin ki en çok kendine haksızlık etmişsin. Bak çok önemli bir şey. Güya adalet burcusunuz. Mars sizin burcunuza geçecek ayın 7'sinde. Hem tutkuyu arttıracak hem gerilimi arttıracak. İşte evliyseniz partneriniz sizi test edebilir ya da siz onu test edebilirsiniz. Bekarsanız estetik, zeki ve zor biriyle çekişmeli bir flört yaşanacak, bilginiz olsun. İlişkide adalet terazisi çalışacak. Hak ettiğimi alamıyorum duygusu fazla olabilir, bilginiz olsun bütün ilişkilerinizde. Ama bu susmanızdan kaynaklı bir durum. Benden söylemesi, konuşursanız adaletinizi sağlarsınız. Günlük hayatta işte evrak işleri, sözleşmeler, mahkeme, noter ya da ödemeler, dekontlarla alakalı durumlar söz konusu olabilir. İş yerinizde diploması yetersiz aşağılık torpilciler sizin canınızı sıkabilir, bilginiz olsun. Estetik, güzellik, seyahat gibi konulara bu hafta para harcamak isteyebilirsiniz. Ama sonradan pişman olabilme ihtimaliniz var plansızlığınızdan ötürü. Planlı olursanız gayet mutlu olursunuz. Bu hafta kadersel temanız şu: adil olmakla aptal olmak arasındaki farkı öğreneceksiniz. Ve bu fark, bunu öğrenirseniz artık özgür olacaksınız. Benden söylemesi. Şimdi akrep burçlarına geliyoruz. Ay, havada sıcak artık, saat de bir yerlere kayıyor. Neyse. Birazcık da konuşuyorum artık. Sizleri de çok seviyorum. Beni de seviyorsunuz biliyorum. Beni sevmeyen, beni eleştiren şerefsizlere de şunu söyleyeceğim. Avucunuzu yalayın. Avucunuzu yalayın. Beni sevmiyorsanız gidin onunla. Kimi seviyorsunuz onunla şey yapın. Neyse. Akrep burçlarına geldiğimizde ise akrep burçları derinlere saklandılar ama bu hafta saklandığınız yerde seni bulacak bir şey var diyebilirim. Burada bir mesaj var, bir tema var, bir ders var artık ne olursa. Ki ilişkileriniz, dinamikleriniz çok fazla olacak ki zaten gizli ilişkiler, bastırılmış duygular açığa çıkacak. Evliyseniz partneriniz ya da bir ilişkiniz varsa güvenle ilgili bir kırgınlık ortaya çıkacak. Bekarsanız takıntıdan uzak durun. Eski bir partneriniz asla gelmesin. Dolunay kafanızda atamadığınız partnerleri size getirebilir ya da siz onlarla iletişime geçmek isteyebilirsiniz. Aman dikkat. Ki dolunay sizi içsel karanlığınızla yüzleştirecek. Kıskançlık, korku, kontrol arzusu hepsi görünür hale gelecek. Rüyalar, sezgiler fazla fazla olacak. Bilginiz olsun. Bir sırrı açmak ya da bir şeyi öğrenmek kaderinizi değiştirebilir. Bilginiz olsun.
Ev, ortak mülk, işte miras, veraset, sigorta, kredi başlıklarıyla alakalı hareketlenmeler var. Özellikle Ay Plüton karşıtlığı da yaşanacak. İşte gömülmüş bir dosya ortaya çıkabilir. Ev değiştirmek falan isterseniz gayet uygun bir dönem olacak. Bilginiz olsun iş değiştirmekle beraber. Çünkü paylaşılan paralar, ortak bütçeler, eski alacaklar, verecekler, ödemeler gündeme fazla gelecek. Resmi belgelere lütfen dikkatli olun. Gözünüzden bir şeyler kaçabilir. Ki kader temasına geldiğimizde ise güç dediğiniz şeyin ne kadar para, ne kadar kontrol, ne kadar dik olmakla alakalı olduğunu göreceksiniz. Ama gerçek gücün bazen de bırakmak olduğunu fark edeceksiniz. Bilginiz olsun. Yay burçlarına geldiğimizde ise yay burçları hep uzağa bakıyorsunuz. Ama bu hafta çözüm yakında ve içinizde olacak. Aşk ve ilişki alanına geldiğimizde ise ilişkide özgürlük ile bağlılık çatışması arasındaki dengesizlik sizi fazla yorabilir. Evliyseniz ya da bir ilişkiniz varsa partnerinizin ruhen uzak olması ya da sizin ona uzak olmanız sizi yorabilir. Bekarsanız yabancı biriyle, kültürünüze ait olmayan biriyle bir görüşme, bir dateleşme gündeminize gelebilir. Hiç ama hiç şaşırmayın. Dolunay sizi düşünce kalıplarınızla yüzleştirecek. Beni ne zaman gerçekten biri anladı ki ve ben ne zaman birini gerçekten anlayacağım diyeceksiniz. Çünkü her şeyi gerçekten anlamaya çalışacaksınız ama siz izin verecek misiniz değişime? Bunu bir düşünün asıl. Günlük hayatınıza geldiğimizde ise hukuksal süreçler, resmi belgeler de alakalı aksaklıklar olabilir ya da dosya, internette bir şey yazarsınız tak diye gider. Uzak akrabalarla alakalı gelişmeler fazla olacak gibi duruyor. Kardeşler de olabilir. Yabancı para birimleri, işte döviz, ticaret, işte iş değişiklikleriyle alakalı gündemler fazla olacak. Gereksiz lüks harcamalarınızda konuşamadım. Ertelemenizi tavsiye ediyorum. Ha, atıyorum saat gibi bir şeydir ya da atıyorum şeydir, alabilirsiniz, bir şey diyemem. Bu hafta lütfen durup içinize bakın, içinize bakın. Dalgınsınız, kazalara, eklemsel rahatsızlıklara çok meyillisiniz. Benden söylemesi. Oğlak burçlarına geldiğimizde ise sorumlulukla yaşadığınız her şey bu hafta size hesap soracak. Çünkü fedakarlığınız sizin ağzınıza edecek. Artık sınır tanımayan doktorlar gibi oradan oraya koşuştunuz ama artık bir sınır koyun. Partnerinizle aranızda görülmeyen bir yük paylaşımı var ve bu görev paylaşımı, görevin ağır olması sizin aleyhinize bir şekilde sizi yoracak. Bekarsanız iş ortamınızdan sürpriz biriyle tanışabilirsiniz. Hiç şaşırmayın. Ruhsal ve psikolojik olarak alana geldiğimizde ise Mars-Satürn karşıtlığı çökmeden önce diren şeyle getirecek. Kontrol etmek istediğin şeyin elinden kaçmasına izin vermen lazım. Çünkü bu hafta bırakman lazım. Bu hafta bir istek değil yani, iradeye değil, zorunluluk bu bırakmak. Ki yöneticin, departman yöneticin, müdürünle alakalı, çalışma partnerinle alakalı sistemsel hatalardan ötürü ya da onların görev eksikliklerinden ötürü tartışmalar, eleştiriler olabilir. Bilgin olsun. Ve birazcık ödemeler dengesiyle alakalı bir sıkışıklık var. Çünkü para gelecek ama para gidenden sonra gelecek. Bilgin olsun. Böyle bir tema fazla var ve ani sürpriz aile içi harcamalar vurgusu var. Ha, ben sana şöyle söyleyeyim. Bırak Sorumluluğu at, yürüten yürütür, alan alır, el alemin enayisi artık olmayı bırak. Şimdi kovalara geldiğimizde ise kovalar kendilerini başkaları için küçülttüler ama bu hafta bu dolunayla beraber ışıklarını tekrar bulacaklar. İlişkilere ve aşka geldiğimizde ise partnerinizle, işte eşinizle ilişki dinamiğinde bir dönüm noktası teması fazla olacak. Ben böyle biriyle olmak istemiyorum cümlesi senden ya çıkabilir ya da sana gelebilir, bilgin olsun. Ayrılmak için çok güzel bir dönem. Bekarsanız başka biriyle tanışmanız kaderini değiştirecek ama sınır mı koyacak, sizi özgürleştirecek mi? Bunu anlamanız için lütfen dateleşmeyi, flörtleşmeyi asla unutmayın. Hızlı hızlı yaparsanız girerler size. Ha bu arada aynı şeylere çok fazla düşüneceksiniz. Hiçbir şey tamamlanmayacak gibi gelecek. Çünkü zihninizde temizlik yapmanız gerektiğini fark edeceksiniz. Zaten sizi zihinsel temizliğe şey yapacak. Her şeyi düşünerek zaten kendinizi tüketiyorsunuz. Bunu bırakmanız gerekecek. Zaten bununla alakalı birazcık ayın 9'una doğru pik enerjisi var. İmaj değişikliği, saç kesimi, radikal dönüşüm gibi istekler fazla olacak ama kararlarınız içten gelmeli. Başkası için değil, kendiniz için yapmalısınız. Diyete de başlayabilirsiniz. Herhangi bir şeyde başlayabilirsiniz. Gayet iyi olur. Kendinize yatırım yapma odağınız zaten fazla. Ama teknolojik bir cihaz alma ihtiyacınız fazla olabilir. Ama harcama planı yapmanız lazım. Çünkü anlık heyecanla değil, uzun vadeli düşünürseniz finansal olarak kendinizi çok fazla zora sokmazsınız. Şimdi kadersel temaya geldiğimizde ise bu hafta artık gerçek seni gizleyemeyeceksin çünkü rol yapmaktan yorulduğun ve saklandığın için çok fazla yoruldun. Artık kendini göstereceksin çünkü tükenmişlik sendromu içerisindesin. Artık o tükeniş seni bir üste çıkartacak. Balıklara geldiğimizde ise balıklar sezgilerine çok güvendiniz ama hislerinizin size ait olmadığını fark etmeniz lazım. Çünkü başkalarının etkisi altında çok kaldığınızdan kaynaklı yalnızlaşmak isteyeceksiniz. Eğer yalnızlaşırsanız hisleriniz size yol gösterecek. Gizli bir aşk, başka bastırılmış bir duygu sizi zorlayabilir. Evliyseniz, partneriniz varsa saklanan durumlardan alakalı olan kırgınlık sizin canınızı sıkabilir. Partneriniz yoksa da herhangi bir yerden siz yürüyebilirsiniz ya da size biri çıkabilir ama ben de biriyle şey yapmayın, ilişkiye girmeyin derim. Çünkü eski travmalar, bastırılmış korkular ortaya çıkacağından kaynaklı biriyle ilişkide başlamamalı yani. Ben böyle düşünüyorum. İbadet, içe dönüş, işte yeni bir eğitim alabilirsiniz. Bu sizin için iyi olacak. Sadece yorgunluk, halsizlik, sebepsiz uyku isteğinden ötürü planlarınızı ertelemeyin. Hastane, bakım yerleri gibi yerlerle alakalı şeyler gündeminize gelecek. Bilginiz olsun, birini ziyaret edebilirsiniz ya da siz gidebilirsiniz hastaneye. Unutulmuş ya da ihmal edilmiş bir ödeme sorun yaratabilir. Bilginiz olsun. Başkalarının parasal meselelerine karışırsanız size girer. Çünkü kendi sınırınızı bilmiyorsunuz. Bence bunu yapmayın. Temaya geldiğimizde ise sizi duygular değil sezgisel seçimler kurtaracak. Bunu asla unutmayın. Yalnız kalırsanız iyi olur. Lütfen kendi duygularınızı bir Tartın, süzgeçten geçirin çünkü hepsi sizin değil. Bilginiz olsun. Evet, şimdi 12 burcuda konuştuk. Yükselenlerinde bütün yorumları anladınız yani yükseleni ayına göre dinlemişsindir. Mix bir şey çıkart yani. Öyle. Şimdi yeni videolarda görüşmek üzere. Bence senden de bir ricam da var. Instagram'dan da, TikTok'tan da, YouTube'dan da. Sus! Evet, eşek sıpası var iki tane ama benim canım cimcime kızım sürekli havlıyor. Öyle yani. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet. Lütfen sakarlık yapma. Bir yerlerine girer. Ha bu arada lütfen artık yangın sigortası mı yapıyorsunuz, deprem sigortası mı yaptırıyorsunuz? Bir evinize bir sigorta yaptırın çünkü sürpriz tadilatlar vurgusu fazla. Tamam, görüşürüz.